Yani o kolu kullanarak...
Fred nerede? Fred! Fred!
<laughs> Fred bir, tuzak sıfır.
Fred neyse ki iyisin. Bir daha sakın beni böyle korkutma.
Über kafa gelmeden uzaklaşalım buradan.
Tom, Tap, burada yalnız kalabilecek misiniz?
Tabii ki. Bir kere babalarımız bizi iki hafta bir kayalıkta bırakmıştı.
Yemek niyetine deniz kestanelerini emmiştik. Okyanusta kendimizi kurtarırız.
Bakın o robotlar dipte bir şey arıyor gibiler.
Sessiz ol Shaggy.
Yabancı alarmı, yabancı alarmı, yabancı alarmı, yabancı alarmı.
Artık Krikstaffa robotlarının nereden geldiğini biliyoruz.
Demek hala yaşıyorsunuz. Ama şundan emin olun, deniz benim robotlarımdan daha merhametlidir.
O parçalar bizi parçalamak istiyor.
Parçaları boş verin. Ben robotların bütününden korkuyorum. Gidelim.
Bu da ne böyle?
Aynen katılıyorum.
Gidelim. Bebek de olsa hala bir robot.
Doğru. Sadece daha şirinler. Ne?
Kaçacak hiçbir yer yok.
Bakın, kumanda odası. Eminim bizi kovalayıp duran o koca kafa şu kapının arkasında bir gövdeye bağlıdır.
İşte orada.
Her şey bitti Bayan Korku Usuru. Robotları geri çek.
Bu robotlardan da kötü.
Nebiru.
O şey bize fısıldadı mı yoksa?
Ben de duydum. Sanki şey dedi.
Nibiru.
Onun adı olabilir mi sizce?
Hayır. Onun adı Frau Abigail Glück. bin sekiz yüz seksenlerde Burlington'ın kurduğu bir gizem çözme grubu olan Gizem Hayır Locası'nın üyesiydi. Ben Burlington kütüphanesinden döndüğümde bir duvarıma bir başka gizem çözme grubunun resmini asmıştı. Darrow ailesinin.
Bizi ve ilk gizem şirketinde sayarsak tam dört grup oldu çocuklar.
Bana kalırsa fazlası var. Sanki bunların hepsi daha önce de olmuş gibi çocuklar.
Aynen öyle. Gizem şirketi.
Profesör Perikles.
Aa, şahane. Frau Gluck'ten kalanlarla tanışmışsınız anlaşılan. Ben Frau Gluck'le bin dokuz yüz otuz yılında Bavyera'da tanıştım. Düzlemsel diskin beşinci ve altıncı parçalarının misyonerlerin elinde olduğunu öğrenmişti. O parçaları bulmasına yardımcı olmaları için bu laboratuvarı ve bir grup robotu yaptı. Sonunda ben de bu laboratuvarı buldum ve Frau'nun çalışmasına devam ettim. Parçaları bana getirmeleri için onun Kriegstaff robotlarının sayısını arttırdım. Frau Gluck